O kadar üzme kendini. Halide aklı başında koskocaman bir kadın.
Benim için hala küçük bir kız. Çocukken ne zaman başı sıkışsa önce bana koşardı. Annem babam öldükten sonra kızım gibi olmuştu zaten. O benim kıymetlimdi.
Allah korusun. Ölmedi ya.
Zor şartlara alışkın değildir o. Ne durumdadır kim bilir şimdi.
Kendi rızasıyla kaçmadı mı? Ne yaptığını biliyordur mutlaka.
O kadar emin değilim ben. O adam da yokmuş ortalıkta.
O adam mı? Kemal mi? Birlikte kaçmışlar demek.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu Kemal? Bir şey mi var?
Var tabii. Sence yok mu? Seni bırakmam artık. Sen benim helalimsin. Nikah kıyacağız.
Kemal.
Güllü.
Kaçtım Kemal. Sana kaçtım.
Kaçtın mı?
Kemal. O kadar çok özledim ki seni.
Ben de. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Uzaklara. Çok uzaklara.
Kemal. Kemal.
Canım.
Geldin ha.
He geldim, geldim.
Benim için geldin değil mi? Benim için ölebilirsin değil mi?
Gözümü bile kırpmadan.
Ben de Kemal.
Güllü.
Kemal.
Sabah sabah ne işin var burada kız?
Sana geldim.
Bana mı geldin?
Hı hı. Ne o? Yoksa sevinmedin mi?
Sevinmez miyim hiç? Peki ya Hamza?
İzinli. <laughs> Evde devirmiş uyuyor.
O zaman ne duruyorsun? Atla hadi.
Ben kullanacağım.
Sabah sabah düşürme bizi kız.
Ya ben kullanacağım.
Tamam, sıkı tut.
Dur be, dur be.
Baba, lan baba. Ya ben buradan fabrikaya gidiyorum. Ha işbaşı saati geldi.
Evet, sen git.
Sen ne edeceksin?
Ben de Reşit emmine uğrarım diyor.
Ne? Reşit'e mi?
He Reşit. Şeytan görsün gözünü. İnsanı kafa bırakmadı ki. Gün görmeye sıcak. İnşallah uyuz olur da kaşınacak tırnak bulamaz.
Ha, inşallah.
Hadi sen git işine.
Ha, baba. Ya bu fabrikadaki tezgahtan uçlamaya devam edeceğiz mi?
Ya Hamza, oğlum, enayi miyik biz? Edeceğiz tabii. Akan musluk kapatılır mı hiç?
Ya iyi diyorsun da bu Allahsız Reşit bizi gammazlamasın.
Yok, yapmaz. Yaparsa kendi foyasının ortaya çıkacağını bilir. O deyus ilmiyi kendi boynuna geçirmez. De hadi sen işine.
Ha, hadi eyvallah.
Ha.
Hakkını nasıl ödeyeceğiz?
Sağ ol Ahmet.
Lafı mı olur?
Ahmet, biz bir karar aldık. Evleneceğiz.
Evlenecek misiniz? Biraz acele etmiyor musunuz?
Sonunda varacağı yer belli zaten. Beklemenin bir manası yok.
O vakit. Ne diyeyim? Tebrik ederim.
Yalnız fazla vakit kaybetmemek lazım. Bu işi bir an evvel halletmemiz gerekiyor.
Evet, abim bizi bulursa evlenmemize mani olur.
Nikahın kıyılması için beklemeniz icap edebilir. Malum, işlemler uzun sürebiliyor.
Ama bizim hiç vaktimiz yok. Yıldırım nikahı yapmak istiyoruz.
Öyle hemen nikah kıymazlar ki. Mahkemeden izin almanız gerek.
Alırız.
Ama mahkemede hükümet tabipliğinden rapor almanızı istiyor. Acil evlenmeleri gerek diye.
Hükümet konağına gidemeyiz. Beni orada tanırlar. Abime hemen haber uçar.
Durun bakalım. Öyle hemen umutsuzluğa kapılmayın. Karataş'ta bir tabip ahbabımız var. Orada belki hallederiz.
Muhasebe peşinde koşmaktan yorulmuş Mirim. Şunu bir imzalar mısın? Hala bir haber yok değil mi?
Yok. Aklım hep onda.
Ben de çok üzülüyorum Muzaffer ama elimden bir şey gelmiyor. Yine de ümidi yitirmemek lazım değil mi? Bakarsın döner gelir. Ha?
Hiç değilse iyi olduğuna dair bir haber alsam bari. Bu bile yetecek bana.